Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Ali. Bugün size beraber OSM'in ikinci videosunu çekiyorum. Bunun için sizden bir güzel bir like sayısı bekliyorum. Tamam ablacığım, biz bugün şaka çalışı yokmuş. Tamam ablacığım, geç şunları. Tabi beğendim de şu an ne yapamam mı? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber şu basın odasındaki bizle ya benim Trabzonspor'la ilgili yazılan şeylere bakacağız. Bakalım bize ne yazmışlar. Geçelim geçelim. Bilmem ne bilmem ne. Bakın bizim bir şey yazmışlar mı? Heh, mesela Trabzon. 20 yaşındaki Aylan Mesir adlı oyuncunun önünde parlak bir gelecek görünüyor. Mert Perteli, nedense Perteli yazdım. Neyse, Merteli 28. Mesele adlı oyuncunun kendisi sunulan fırsatı değerlendirmek durumunda olduğu vurgulandı. Teknik direktör genç oyuncular genellikle kaprisli ve öngörülemez oluyor. Ancak kendi kendini iyi geliştirirse kesinlikle ilk 11'de oynayacaktır. İlk 11'de oynayacaktır dedi. Genç bir gol her zaman sahada ne yapacağı hakkında biraz kararsızdır. Fakat Mesele sahip olduğu olgun tavırla çok güçlü yorumunu yaptı Mert Ali. Hemen başka bir yorumlara bakalım. Alsın takımı, bakalım bizden kim var? Bizden kimse gözükmüyor. Bakalım abi Alsın takımı da. Bizden Hüseyin Türkmen var. Abdülkadir Ömür. Başka da kimse yok. Neyse bunlar bu kadar. Geçtik. Ondan sonra transfer yapalım. Şu an cebimizde en çok para Arsenal'da var. Kaç? 30 milyon mu? Kaç? Hatırlamıyorum. Belki düşmüş de olabilir. Transfer yaptım hatırlamıyorum. 15 milyon paramız varmış. Şu an bir direkt şey yapalım. Semedo kabul et. Gönderdik Semedo'yu. Tamam kardeşim. Doğru. Şimdi bizim hangi oyuncularımız gitti? Ben çünkü para satıyorum. Defansım oyuncu gitti. Ben Alaba'yı neden defans stoperde oynatıyorum? Stoperimiz var mı şimdilik? Yok. Sadece bellilerim var. Bizim acilen şey almamız lazım. Neydi onun adı? Stoper. Bir bakacağım stoperler. İyi stoperler. Ucuz. Varan varmış 15'e. Genç oyuncu genç. Düşünelim. Alalım.
Meret 60. Para olsa da alsak. Şimdi direkt gidelim Varancığımıza bir tane bir numara verek. Verek 4 numara boşluğu verdik. Hemen Cidalum'da bir stopere koyalım. Varan geldi. İmajın arabayı satmam lazım. Çünkü iki Alaba. Alba, Alaba. Alaba'nın yerine bir tane stoper bakacağım. Gonzalez 91'lik. 30'a Godin, Koulibaly. Keşke Koulibaly'yi alabilsem. Koulibaly. Koulibaly mi Koulibaly mi? Sonra doğrusunu yazarsanız çok sevinirim. O 20 yaşında gencecik oyuncu. Ama ben Jimenez'i yok. Gonzalez takımı almayı düşünüyorum ve takımda alıyorum. Gonzalez takımımızda. Arkadaşlar bu konudan dolayı çok videolar gelecek. Hem okullar şey olduğu için tabi dersi de es geçmeyeceğim. Tabi dersimde çalışacağım. Sonuçta LGS'm var yani. Şunu kabul edemiyoruz. Reddet. Reddet. Dursun. Ben nereye gidiyorum Allah peygamber aşkına. Görüşmeler. Koloro dursun. Saka. Reddet. Mesut Dursun. Kimiş? Dursun. Of. Bunu reddet. Kabul reddet. Şimdi kaldı 9 milyonumuz. Ona da genç oyuncular bakalım. Ben niye dostluk maçına girdim? Genç oyuncu. 24 yaşında. Rimes. Of. Çok genç. Çok genç bir oyuncu. Ama şunlardan yok. Neyse. Şu Manchester'ımıza girelim. Bakalım bizim hakkımızda neler denilmiş basın odasında. Bir şeyler yazmıyor ama. Juventus, Manchester, Chelsea, Aa bak. Bizimle ilgili şu da var. 3 takım şampiyonluk için yarışıyor. Chelsea, Liverpool ve Manchester City yönetim kurulları bu yıl şampiyonluktan aşağı herhangi bir şey istemediklerini belirtti. Chelsea bu sezon çok hırslı. Yönetim kurulu Muhammed Hosni 00 11 22 ile görüşüp şampiyonluktan daha düşük bir başarı istemediklerini bildirdi. Liverpool kulübü taraftarları da bu sezon şampiyon olacakları konusunda ikna olmuş durumda. Bu umuttan gerçekçi olup olmadığı ise sezon ilerledikçe netleşecektir. Son ciddi rakip Manchester City. Asla küçümsenmemeli. Şüphesiz heyecan verici bir sezon olacak. Başka, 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 başka. Başka bir şey yok. Arsenal'da okudum da çok şeyler var. O yüzden Arsenal'ı hiç geçmeyelim. En iyisi Leicester'a geçmek. Hemen Leicester'ın basın odasına doğru gidelim. Gelmez hadi. Bizimki Leicester. Leicester City kulübünün bu sezonki bütçesi 1.2 milyon euro. Bu sezon Leicester City takımının sağlıklı finansal durumu ortada. Teknik direktör 7. sıraya ulaşmak için 1.2 milyon euro kullanmak zorunda kalacak. Şart değil ama yarışta iyi bir mücadele vermeye yetecek kadar yüksek bir meblağ. Yine aynı şey. Şunlar. Crystal Palace bilmem ne. Joao Felix. Leicester City'nin 20 yaşındaki Joao Felix harika bir yetenek ve Leicester City kulübünün ile sözleşmesi bulunuyor. Mart 28 Joao Felix adlı oyuncunun kendisine sunulan fırsatı değerlendirmek durumunda olduğunu vurguladı. Teknik direktör genç oyuncular genellikle kaprisli ve öngörülemez oluyor. Ancak kendini iyi geliştirirse kesinlikle ilk 11'de oynayacaktır dedi. Bu seviyede bir yeteneğe sahip forvet oyuncusu nadir bulunur. Joao Felix medyada ve taraftarlar arasında sevilen birisi. Genç forvet egzantrik bir oyuncu ki bu da Leicester şehrinde hoş karşılanıyor. Hemen başkasına bakalım. Bizden Schmeichel, Leicester, başka da yok. Schmeichel Hernandez. Bizden olan.
Geçti zaten. Bu arada tüm kadrolarımı göstereyim. Nasıl bir kadrolarla çıkıyorum maçlara. Buradaki kadrom bu. Messeyer, Ronaldo, Ranocchia, Türkmen Aydio, Kamara, Bigla, Ömür, Ndiaye, Nwakaeme, Charlotte, Hontiveros. Hontiveros nasıl bir ad lan? Buradaki adlara bakıyoruz. Giriş yapabilirsek. Schmeichel, Çağlar, Godin, Hernandez, Alaba, Guzman, Mendy, Pellegrini, Joao Felix, Charlotte, Vardy. Burada dediklerim ise Ward, Bennett, Justin, Amatri, Gridley, James, Chico Coco. Adını söyleyemedim ben onu. Arsenal'daki ilk 11'im. Hemen dizilişe girelim. Musso, Alaba, Varane, Kolarov, Alba, Kimmich, Guendouzi, Anderson Talisca, Joao Felix, Lacazette, Sancho. Sancho, ben Sancho diyorum ya. O yüzden Sancho diyorum. Daha iyi oluyor ya. Daha iyi oluyor ya. Şimdi Manchester City'nin ilk 11'indeyiz. Ederson, Pique, Devriş, Devraj mı Devriş mi bilmiyorum ama Walker, Lablord, David Alba, De Bruyne, Rodri, Sterling, Agüero, Sané. Yedekler ise Carson, Senelo, Zinchenko, Foden, İlkay, Dybala, Silva. Dybala'yı şu Sané'nin yerinde oynatmak istiyorum ama nasıl olur bilmiyorum. Denemek lazım. Maçta göreceğiz. Bugün maçımız var mı? Bugün maç yarın 6 saat sonra. Yani bugün yok, yarın maç. Evet arkadaşlar, bu arada beni istek olarak bana şey yapabilirsiniz. Arkadaş olabiliriz. Parti 28. Bravo. Ne? Yeni. Şimdi savaşalım. Ferrari park ediliyor. Yardımcı arkada kuruluyor. Hem Manchester City'de. Bağlanalım. Ekibe katılalım. Arkadaş aranıyor. Davetler aranıyor. Katılalım.
Devam et. Hep yenmişiz lan. Bu ne şimdi? Bekir Küçük Osman Trabzon'da. Göksu Usta. Partali. Bartali, Bartali, Esnaf Serçesi. O ne lan? O Bekir Küçük Osman çok iyi puanlar almış. Profesyoneller Ligi, yarı profesyonel Amatörler Ligi. Ben lig oluşturamıyorum. Ama ben galiba Manchester City'yle katılıyorum buna. Ama galiba öyle. Kabul edemiyorum ama çok kötü. Evet arkadaşlar, bu arada şunu güzel söylemeye devam edeyim. Koronavirüsten ya kaçın demeyeyim de koronavirüsten korunmaya çalışın yani. Sağlıklı, sağlıklı beslenin. Ondan sonra bilmeyen ellerinizi yıkayın. Her gün boğaz ve burun yollarınızı yıkayın yani. Ağzınıza su verin, burnunuza su verin, hınkırın. Çünkü koronavirüs oralardan bulaşıyor. Dediğim gibi elinizi her gün düzenli olarak yıkayın. Başka ne diyeyim? Beni takip edin. Instagram'dan. Koyabilirsem bir yerlere görürsünüz. Koyabilirsem tabii. Koyamıyorum. Arkadaşımın kanalı var. Ona da abone olabilirsiniz. Onu da koyabilirsem şu i butonuna falan. Like atarsınız onun videolarına. Güzel videolar çekiyor. Futboldu bilmem ne videolar falan çekiyor. Görüşmek üzere. Bay bay.